Herkese merhabalar. Ee, bu e, videonun konusu hani kanalla ilgili direkt kanalın işte tanıtımı, işte e, belli bir dönemde e, yaşanan iyi kötü olaylar, yani sorunlar, yani sorular-cevaplar, e, biraz da işte hani beklentiler hakkında konuşacağım. E, hani genel anlamda fikir sahibi olunsun diye yaşananlar üzerine. Yani öncelikle hani kanal ne, e, ne amaçla kuruldu? Kanal genelde işte böyle bilgisayarın yazılım ve donanım konusunda hani benim yaşadığım e, böyle bir düşük sistemli bir bilgisayar sayesinde bayağı bir e, öğrenmek, kurcalamak da zorunda kaldım. Onunla ilgili hani bildiklerimi anlattım. E, belli yayın konusunda, işte kayıt konusunda e, bazı e, rehberler var. Genelde rehber üzerine hani oyunlar var, birkaç tane rehber çekilecek. Yani oyunlarda genelde hep e, rehberler, yani nasıl olur, nasıl biter, e, hem böyle yeni başlayanların hem de bazı yerlerde takılanların işini kolaylaştırabilecek e, yönde bütün videolar gibi. İşte araya ara sıra işte video, e, pardon, araya ara sıra işte belki hani dünyadan böyle güncel araştırılacak konular e, olabilir. İşte iklim değişikliği gibi e, ya da fotoğrafla ilgili hani benim özel bazı konularda yardımcı, yardımcı olabilecek videolar çekiyorum. E, bu videoları çekerken hani işte ara sıra mesajlar, beğeniler, e, olaylar yaşanıyor. Şimdi öncelikle bir şunu söyleyeyim. Bir Discord olayı var. Şu anda işte benim ben bir ara e, videolarda da zaten rehberlerini de çektim. Bir e, özellikle bu pandemi döneminde bir e, yayın e, girişimi oldu. Hani o çok düşük bilgisayarımla bile hani kurcalama amaçlı. O onun dışında oradan bildiklerimi de anlattım. Şöyle söyleyeyim, hani e, zaten hani pek bir yetişememe, bir e, zaman ayıramama ya da benim hayatıma uygun olmaması nedeniyle hani e, video şu anda e, videolarla hani içerik oluşturabiliyorum. Yani içerik veriyorum. Sosyal medyaya yani veriyorsam bu yönde kullanıyorum. E, Discord'da işte yani hani Discord'da şu anda benim hani e, tam yoğun bir şekilde orada soru cevap ya da oranın moderasyonu, işte orada yaşanacakları yetişemeyeceğim için hani Discord olayına o yüzden giremiyorum.
Hani bilmiyorum, orada hani topluluk açarım. E, çok yoğun olsa bile be- benim hani ilgilenebilecek bir durumum yok. O yüzden hani Discord olayı biraz olmuyor. Bunu hani yorumlarla e, halledebiliriz. İşte e, yorumlarda da şöyle bir şey belirteyim. Benim e, hani e, burada tabii yorumlar yazıldığında bana bir uyarı gelmesi gerekiyor. İşte yani hayatın içerisinde ben yaşarken. E, bu uygulamanın bir e, sorunu var. Ya bazıları çok geç geliyor ya bazı yorumlar, sorular falan hiç gelmiyor. Benim kendi elle bakmam gerekiyor. O yüzden hani geç gelebilir e, cevaplarım. Yani onun nedeni benim hiç haberimin olmaması. Yani hani uygulamanın bana bir uyarı vermemesi. Onu da öyle söyleyeyim. Elimden geldiği kadar oradan e, cevap vermeye çalışıyorum, eğer cevap verilecekse. Onun dışında hani benim söyleyebileceğim şöyle bir olay var. E, bir e, hani zaten olabildiği kadar iyi, kötü, e, ne yorum varsa içinizden geldi, geleni hani uygun <laughs> olabilecek, yani yayınlanabilecek şeyleri zaten hani e, kabul ediyorum yorumları. Yani her türlü etkileşim tabii ki de hani e, bekleniyor. Onun dışında istekler. Mesela şöyle bir örnek göstereyim. E, popüler videolar, bakın şurada en başta bir popüler, en popüler videosu var kanalın. Bu bir e, istek üzerine yayınlandı. Ben bunun hikayesi de şöyle. E, şöyle benim mesela bir e, benim sadece bunu ben istedim. Hani e, bir yardımcı olsun diye hemen işte bir haftada bazı şeyler hallolsun diye bir rehber videosu çekeyim dedim. Ondan sonra bu bir gün işte e, hani böyle bir e, benden bir istek geldi. Ben tam anlamasam bile e, yani bir yardım isteği geldi. E, ben de yani hani sadece bir istek üzerine çekilmiş. Benim de tecrübesime geldi. on on beş dakikada bitiririm derken bir saat yedi dakikada bitti. E, düzenlenmiş haliyle, olabildiği kadar kısaltılmış haliyle. Öyle yani hani böyle istekler üzerine de ondan sonra diğer e, karakter rehber istekleri geldi. Onlarla birlikte hani e, bir seri oldu. Hani bu tarz istekler olabilir. Zaten hani yazı olarak cevaplayamayacağım ya da daha böyle e, uzun bir e, içerik isteniyorsa hani videosuyla da gelir. Hani e, genelde işte fotoğraf, e, birkaç tane oyun ve de yazılım ve donanımla ilgili hani bazı sorunlar üzerine çekiyorum. Hani benim aklıma gelmeyebilir, e, bildiklerim varsa hem e, yazılı olarak hem video olarak da hani her türlü e, cevap gelir. Öyle söyleyeyim. Başka da yani hani şu anda kanal olarak söyleyeceğim, tanıtımı olarak, yaşananlar olarak durum budur. E, dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.